Merhabalar sayın takipçilerim. Bavin'den hepinize selamlar, sevgiler. Bugün de Bavin'e geldik. Ama şu anda hava çok kötü. Yağmur yağacak gibi. Şöyle lahana topladım. Geçen hafta lahanamın alt kısımlarını temizlemiştim. Şöyle inanılmaz güzel. Yağmuru da görünce harika olmuşlar hepsi. Şu güzelliğe bakın. Harika olmuşlar. Biraz da lahana topladım. Şimdi kaçıyorum. Yağmur yağıyor. Evet arkadaşlar, lahanamı topladım. Şimdi lahana çorbası yapalım. Şöyle güzelce bir tane soğanımı, büyükbaş soğanımı tencereme doğradım. Çok az tereyağı, şöyle 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilavesi yaptım. Soğanlarımı soteliyorum. Soğanlarım kavruldu. Şöyle domates, şöyle bir büyük domatesi şöyle çektim. Domateslerimi ilave ediyorum. Domateslerim de biraz kavrulacak. Ve canım çok lahana çorbası istedi bugün. Sizlerle de paylaşayım dedim. Kanalımda daha önce paylaştığım lahana çorbası tariflerim var. Burada daha bir değişik yapacağım. Domateslerim de kavruldu. Şöyle taze fasulyeleri doğradım. Eğer elinizde barbunya yoksa, taze fasulyeniz varsa taze fasulyeyle de çok güzel oluyor. Şöyle taze fasulyeyi domatesle birlikte kavuracağım. Şöyle küçük küçük doğradığım yeşil biberlerimi ilave ediyorum. Bu biberleri de kavuralım biraz. Şöyle küçük küçük doğramış olduğum patateslerimi ilave ediyorum. Havucunuz varsa bir adet de havuç küçük küçük doğrayıp içerisine ilave edebilirsiniz. Burada mısır yarması var, kurutulmuş mısır yarması. Önce fırınlanıyor, sonra kurutuluyor. Sonra değirmende çekiliyor arkadaşlar. Bulgur kıvamına geliyor. Bundan yoksa bulgur ya da pirinç karışık kullanabilirsiniz. Böyle mısır yarmamı da ilave ettim. Şimdi lahanalarımı ilave edeceğim. Lahanalarımı da ilave ettim. Lahanalarımı şöyle çok küçük küçük, şöyle yemeklik olacak şekilde doğradım. Bu kısımları pas geçtim, sıkılmayın diye. Çıtır çıtır bahçemden toplamış olduğum lahanalardan güzel bir lahana çorbası. Şöyle lahananın hacmi sönene kadar kapağını kapatalım, bekleyelim. Lahanam iyice kavruldu. Hacmi küçüldü.
Böyle yemyeşil oldu. Çok güzel. Böyle içerisine yıkamış olduğum bulgur. Şöyle yarım çay bardağı kadar bulgurumu ilave ediyorum. Burada toplamda 2 demet, pazardan alsanız 2 demet kadar lahana var. Şöyle karıştırdıktan sonra biraz da mısır unu ilavesi yapacağım. Böyle mısır ununu da bu şekilde yapıyorum. Ya da suda eritip bir kabın içerisinde o şekilde de yapabilirsiniz. Daha kolay olur. Böyle iki, şöyle avucumla iki avucu şey koydum, mısır unu. Mısır suyunu vereceğim. Lahana çorbam böyle biraz daha suyunu koydum. Su miktarını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Fazla sulu olmayacak şekilde, fazla da koyu olmayacak şekilde bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle içerisine bir tane de acı biber bırakıyorum. Biraz da pul biber atalım. Şöyle tuzunu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra artık lahana çorbamızı pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, çorbam çok güzel bir şekilde pişmeye devam ediyor. Dilerseniz içerisine haşlanmış mısırı bıçakla doğrayıp mısır da katabilirsiniz, taze mısır. Havuçları küçük küçük doğrayıp havuç da katabilirsiniz. Şöyle ben böyle bir parmak eksik bir su bardağına yakın et suyu ilave ediyorum. Et suyu da ayrı bir lezzet veriyor çorbamıza. Biz normalde iç yağı kullanıyoruz. Şu anda iç yağı yok elimde. İç yağı da kuyruk yağından kurutuyoruz. Beklemiş, yıllanmış olacak. O şekilde çorbanın içinde çok güzel yakışıyor. Şu anda elimde o yok. Ben de et suyu kullandım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Çorbamı pişmeye bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, çorbam mis gibi kaynıyor. Nefis koktu. Yanında mısır ekmeği ile birlikte nefis bir lezzet. Siz de bu şekilde deneyin. Gerçekten çok nefis oluyor. Et suyu da ayrı bir lezzet katıyor. Çorbam bir 15 dakika pişireceğim. Toplamda 15 dakika. Daha sonra kapatıp biraz dinlendikten sonra 5 dakika kadar sunuma geçelim. Evet arkadaşlar, lahana çorbam servise hazır. Mis gibi kokuyor. Bahçeden taze taze toplanmış lahanalardan yaptım. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.